BTCHaber TV'den selamlar. Yine çok kıymetli bir canlı yayın gerçekleştiriyoruz. Yine çok kıymetli bir konuğum var. Bu kez siyaset kanadından birini buluşturuyoruz sizlerle. Deva Partisi Dijital Dönüşüm ve Teknoloji Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Burak Dalgın bizimle birlikte bugün. Hoş geldiniz Burak Bey.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. İnşallah gayet şahane bir yayın olacak. Tabii böyle bir zaman zeminde siyasetten biriyle bunu konuşuyor olabilmek bizler için çok kıymetli. Doğru bilgilerle konuşuyor olabilmek çok kıymetli. O yüzden ayrıca teşekkür ediyorum sizlere. Hem kendi adıma hem de seyircilerimiz adına. Şimdi şöyle izleyicilerimiz için Sayın Dalgın bir küçük toparlama yapmak isterim. Çünkü son zamanlarda biliyorsunuz ki meclis kripto para düzenlemeleri konusunda hareketli. Haftalar öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan tasarının hazır olduğunu neredeyse ve çok yakın zamanda da meclise sunulacağını söylemişti. Sonrasında daha fazla gelişmeler yaşandı. Bir grup, uzman bir grup kripto para konusunda meclise gitti ve toplantı gerçekleştirdiler. Hatta bu hafta da o toplantılardan biri yaşandı. Böyle hareketli bir zemin var aslında ama giden kimle konuşsam biraz yolumuzun uzun olduğunu söylüyor bu noktada. En azından bu dünyayı doğru anlatabilme noktasında henüz hala yolumuz var diyor pek çok kişi. Bununla başlamak isterim. Siz nasıl bir öngörüye sahipsiniz bu konuda? Bizi nasıl bir taslak bekliyor olabilir?
Şöyle, taslağa gelmeden isterseniz bu işlere genel olarak nasıl baktığımızı ben bir anlatayım. Çünkü bizim 3 tane büyük prensibimiz var. Bir tanesi, bu iş bir lüks değil, bir mecburiyet. Bu iş derken sadece kripto para değil ya da sadece finansal teknoloji değil, genel olarak teknoloji, dijital dönüşüm meselesi bir lüks değil, bir mecburiyet meselesi. Çünkü hayatın her alanını, değil mi? Eğitimden finansa, tarımdan siyasete kadar hayatın her alanını kapsayan bir şey. Bunu ıskalama lüksümüz kesinlikle yok. Ki zaten bunun örneklerini görüyoruz. Bir tane Apple'ın değeri Türk borsasındaki bütün şirketlerin 15 katı kadar. 15 katı kadar. Apple 3 trilyon dolar. Türk borsasındaki bütün o düşündüğümüz bankalar, holdingler, sanayi şirketlerinin toplamı 200 milyar dolar bile değil. Yani demek ki bu bir lüks değil, mecburiyet birinci prensip. İkincisi, bu bir teknoloji meselesi değil, bir zihniyet meselesi. Teknoloji meselesi olsaydı en iyi telefonu, en iyi tableti, en iyi bilgisayarı olan ülke parayı verip satın alıp bu işte ilerlerdi. Bu iş böyle olmuyor. Zihniyet meselesi ki zaten birazdan düzenlemeler kısmına geldiğimizde bu çok önem kazanacak. Üçüncüsü de takip değil, sıçrama. Yani biz diğer ülkeleri birebir takip ederek yakalama ihtimalimiz artık yok. Sadece belli alanlara odaklanarak o alanlarda sıçrama yaparak en yeni şeyi yakalayabiliriz. Blok zinciri ve kripto para onlardan bir tanesi. Mesela biz bir Türkiye bir finans merkezi yapacaksak bunu tahvilde ya da hisse senedinde yapmamız artık çok zor. Londra ya da New York aldı gitti.
Halbuki kripto parada Türkiye bir dünya merkezi olabilir. Blok zincirde bir dünya merkezi olabilir. Yani bu üç prensibi ben önce bir hatırlatmak istiyorum ki sohbetimizin de temelini teşkil eder diye düşünüyorum. Lüks değil mecburiyet, teknoloji değil zihniyet, takip değil sıçrama. Şimdi gelelim bu defteri kapatalım. Bizim Türkiye'deki duruma bir bakalım. Şimdi Allah selamet versin. Bizi idare edenlerin 4 tane hastalığı var. Bu 4 hastalıktan bir kurtulmamız lazım. 4Y diyorum ben bu hastalığa. Birinci hastalık yaptım oldu. Aklıma bir şey geldi, taslak yazdım. Ertesi sabah kanun olarak çıkarmaya çalışıyorum. Sosyal medya kanununda da aynı şeyi yaşadık biliyorsunuz. Bunu bilmeden yazıyorlar, yaptım oldu. Halbuki bunu sektörle konuşacaksınız. Muhalefet partileriyle konuşacaksınız. Üniversiteyle, iş dünyasıyla, yabancı ülkelerle konuşacaksınız. Çünkü bu işlerin yapısal olarak çözümü küresel. Sadece Türkiye içinde çözebileceğiniz meseleler değil bunlar. İklim krizi de böyle. Sosyal medya kanunu da böyle. Kripto para düzenlemesi de böyle. Bir, yaptım olduculuğa hayır yani. İki, anlamadıkları şeyi yasaklamayı çok seviyorlar. İkinci Y'miz yasaklama. Ha, bu işler yeni mi? Ha, çok güzel. Biz bunu biliyor muyduk? Bilmiyoruz. Tamam boş ver. Anlamaya gayret etmeyelim. Biz bunu yasaklayalım geçelim. Yasaklamanın sonu ne? Üçüncü Y'ye getiriyor bizi. Yoksullaşma. Çünkü yeniliğin önünü tıkadığınız anda yeni şirketler çıkamıyor, yeni girişimler çıkamıyor. İnsanlar para kazanamamaya başlıyorlar, yoksullaşıyorsunuz. Ve dördüncüsü bunun doğal neticesi yalnızlaşma, Türkiye'nin yalnızlaşması. Bunu pek çok alanda görüyoruz zaten. Eurovision'a katılamamak da bunun bir parçası. Bir takım şeyleri yasaklamak da bunun bir parçası. Yani dördüncüsü de yalnızlaşma. Ha, demek ki bu 4Y'den kaçacağız değil mi? Yani 4Y'den kurtaracağız Türkiye'yi. 1, yaptım olduculuk. 2, yasaklama. 3, yoksullaşma ve 4, yalnızlaşma.
Güzel, çok şahane bir özet oldu aslında dediğiniz gibi. Peki yasaklı bir politika gelme olasılığını yüksek buluyor musunuz?
Ya öyle emareler var tabii, detaylarını bilmiyoruz. Yani taslağı görüyoruz. Bir takım şeyleri biz de duyuyoruz. Yani genel yaklaşım bir yasakçılık yaklaşımı var şu anda Türkiye'yi idare edenlerde. Yani sosyal medyayı yasaklayalım. İşte daha bugün RTÜK bir küresel radyo yayını yapan bir yeri yasaklamış. PayPal biliyorsunuz dünyada neredeyse 200 tane ülkede var. Türkiye'de yasaklı. Yani genel böyle bir eğilim var. Duyumlar o yönde. İnşallah böyle olmaz. Ha, bu işlerin çözümü çok kolay da değil. Onu da söyleyeyim. Yani biz burada bir siyah beyaz gibi bir şeye de bakmıyoruz. Yani gri'nin tonlarında hareket ediyoruz.
Evet. Aynen.
Ve esnek bir şekilde hareket etmek zorundayız. Yani bugün doğru olan 6 ay sonra doğru olmayabilir. O yüzden bu düzenlemelerin daha çok kurallar bazlı değil, prensipler bazlı olması lazım. Kurallar bazlı yaparsanız bunlar eskir, çok hızlı eskiyor biliyorsunuz. Bu alanı benim kadar en azından biliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde değişiyor. 6 ay sonra çok arkaik kalabilir bu işler. Çok eski kalabilir. Ama prensipler eskimez. O yüzden prensipler etrafında esnek bir düzenleme yapacağız. Nasıl yapacağız? Orada da 3 tane büyük prensip olması lazım. Bir, tüketiciyi koruyacağız.
İki, finansal yenileşmenin önünü açacağız. Üç, dünyayla entegre yapacağız. Çünkü arkadaşlarım bazı düşündükleri şeylere ben baktığımda neyi ihlal ettiklerinin bile farkında değiller. Mesela bazı yasaklar, onun anlamı Türkiye'yi sermaye kontrollerine götürüyorum demek o aslında, değil mi? Parayı oraya yollayamazsın demek serbestiyeti kesen bir şey yani, ama onu yaptığım bile farkında değil yani. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım.
Bakalım, umuyoruz ki bu toplantılarla ve gerçekten işi doğru bilen ve bunun için yıllarca kendine ve bu hayata yatırım yapmış insanlarla birazcık daha farkındalık yaratılır. Şimdi biraz da Deva Partisi özelinde konuşalım. Çünkü şöyle ilginç bir durum var. Öncü bir partisiniz bu noktada. Başta siz olmak üzere tabii.
Tabii tabii. <clears throat>
Çünkü Metaverse ve NFT dünyası bırakın siyasi kanatta, sade vatandaşlarda bile korku uyandırabiliyor. Çünkü teknoloji doğru algılanmadığı zaman aslında korkutucu bir şey haline geliyor insanlar için. Ama sizin partinize baktığım zaman, sizin çalışmalarınıza baktığım zaman hem Metaverse ve NFT dünyasına, daha doğrusu dijital dönüşüme, teknoloji dünyasına çok yakınsınız. Hem de bir yandan son derece geleneksel şekilde de insanlara ulaşmaya devam ediyorsunuz aslında.
Tabii tabii.
Yani bu hep birlikte olabilir. Bunu gösteriyorsunuz. Zannediyorum amacınız da biraz bu galiba, değil mi en başında?
Tabii tabii, hep birlikte olmak zorunda. Yani ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Son bir ayda işte Malatya Doğanşehir'e de gittim. Kahramanmaraş Elbistan'a da gittim. Ordu'ya, Giresun'a da gittim. Bunların hepsinde esnaf ziyareti, saha ziyareti, teşkilat ziyareti de yaptım. İşte bugün şimdi sizinle YouTube'dan sohbet ediyoruz. İşte dün Metaverse'de Türkiye'nin ilk genel merkezini açtık. Twitter'da bir şeyler yazıyorum. Bunlar birbirinin alternatifi değil. Bunlar hepsi. Çünkü hepimizin kendi hayatında da bunların gerçeği var, değil mi? Yani çıkıp bir fiziksel hayatımız da var. Online bir hayatımız da var. Bankacılık işlemimizi de internetten yapıyoruz ama fırından simiti de alıyoruz. Yani bunları o yüzden onu yapıyorsan onu yapmıyorsun demek değil. Biz parti olarak ne yaptığımızı birazcık anlatayım size. Şöyle, biz de programı yazarken ekonomi kısmını, ekonomi deyince Türkiye'de olay sadece işte borsa, döviz, faiz oranlarına falan indirgenmiş durumda.
Lütfen.
Halbuki bundan çok daha temel bir şeyden bahsediyoruz. O yüzden bu alanda 3 tane birim yazdık. Programı da 3 başlık altında yazdık. 3 tane birim kurduk. Bir tanesi makroekonomi, ekonomi finans politikaları, işin işte faiz, ekonominin genel dengesi, döviz, hazine, o tarafına bakan kişi. İbrahim Çanakçı, eski hazine müsteşarımız o işe bakıyor. Onun başkanlığında bu birim. İkincisi sektörel politikalar. İşte tarım gibi, enerji gibi, turizm gibi çeşitli sektörlerde neler yapılması gerekiyor. Ona Birol Bey bakıyor, eski TÜİK Başkanımız. Bir de bütün bunların yarını var, değil mi? Türkiye bu katma değeri nasıl yakalayacak? Bu orta gelir tuzağından nasıl çıkacak? Biz nasıl yapacağız bu işleri? Türkiye'yi yarına nasıl taşıyacağız? İşte o da dijital dönüşüm ve teknoloji politikaları. O da naçizane benim ilgilendiğim alan. Bir defa ekonomiyi 3 tane büyük başlık altında bir organize ettik. Bir. İki, daha sonra bu dijital dönüşüm teknoloji politikaları başkanlığını kurduk. Türkiye'de başka hiçbir partide olmayan bir birim bu. Sonra zaten bunun bakanlığını da kuracağımızı ilan ettik. Hükümet olduktan sonra. O da Türkiye'de ilk olacak inşallah.
Bir eylem planı açıkladık. İlgilenenler bakabilirler. Yarına atılım eylem planı. İktidara geldikten sonraki ilk 90 günde ve ilk 360 günde neler yapacağımızı detaylarıyla anlattık. Bir de bazı birazcık daha farkındalık yaratmak için işte Türkiye'deki ilk siyasi NFT'yi, NFT'yi verdik. İlk defa Metaverse'de partinin genel merkezini açtık. Bir de kendi hayatımızda da açıkçası Melis Hanım, biz partiyi kurduğumuz gün Türkiye'de koronanın geldiği ilan edildi. Biz bu partinin bütün teşkilatlanmasını Zoom üstünden yaptık.
Evet. Maalesef.
Yani bu kabiliyet olmasaydı bu parti teşkilatlanamazdı.
Ya, değil mi? Evet.
O yüzden biz bunu yani hem vaat ve politika önerisi olarak hem de kendi hayatımıza gösteriyoruz.
<chuckles> Doğru.
Arada da böyle bir farkındalık yaratmak için en azından gençleri, bu işe ilgi gösterenleri anladığımızı göstermek için işte NFT'yi çıkarmak, NFT'yi çıkarmak ya da Metaverse'de bir şey açmak hem bu tip sohbetlerin konusu oluyor hem de vatandaşlarımıza bir sinyal göndermiş oluyoruz. Çünkü Türkiye'de insanlar fevkalade baskılandılar. Ben ona vasatistan diyorum. İşte çıkar telefonunu, değil mi? İşte kombiyi kıs, işte kahve içmek lüks falan gibi bir noktaya gitti.
O haldeyiz maalesef öyle her birimiz için. Tam da ona bağlayacaktım aslında Sayın Dalgın. Çünkü şimdi şöyle de bir durum var. Haklılar da, haksızlar elbette ki demiyorum. Artık şu durumdayız. Ay sonunu zor getiren insanlarla dolu Türkiye maalesef.
Doğru.
Hepimiz dediğiniz gibi yani artık bu statü farkı da gözetmeksizin her şey çok pahalı bir hale geldi.
Evet, korkunç.
Dolayısıyla Türkiye'deki ekonomik şartlar şu anda ciddi durumda alarm veriyor. Ve belki diyecek ki bunu izleyen birkaç seyircimiz, bazı izleyicilerimiz, yahu biz karnımızı doyuramıyoruz, siz bize Metaverse ve NFT diyorsunuz. Şimdi aslında dediğiniz gibi evet, gençleri çok yakalayan bir dünya burası.
Evet, bu lüks değil mi diyecek, değil mi?
O konuda zaten hemfikiriz. Onu bir kenara bırakıyorum ama bir sade vatandaş gözüyle baktığım zaman şunu bir açıklamakta fayda var galiba aslında vatandaşlara, değil mi?
<clears throat>
Bu yapılan şeyler aslında Türkiye'yi hem teknolojik olarak hem de ekonomik olarak aslında bir noktaya taşıyacak. Yani bunlar birbirinden bağımsız şeyler değil. Ne dersiniz?
Yok yok, hiç değil, çok doğru. Bu Isparta'da Süleyman Demirel'in bir müzesi var. Demirel Ispartalı biliyorsunuz. Allah rahmet eylesin. Orada benim çok beğendiğim bir fotoğraf var. Üstünde bir demeç var. Demeç şu, bundan 50 sene önce de aynı konuların konuşulduğunu söylemek açısından söylüyorum size. Diyor ki Demirel, bana televizyon istemiyoruz, ekmek istiyoruz diyor, pankartlar açılıyor. Çünkü televizyon yeni gelmiş. Vatandaş da diyor ki tıpkı demin ifade ettiğiniz gibi, yani boş ver televizyonu, ben açım diyor.
Hı hı.
Ben televizyon istemiyorum, ekmek istiyorum diyor. Demirel de diyor ki dönüp halka dönüp dedim ki bu ekmeğe mani değil. Tam tersine ekmek televizyondan çıkacak.
Şahane.
Şimdi
<chuckles> Evet.
50 sene sonra biz de diyoruz ki ya bu ekmeğe mani değil zaten, onu zaten konuşacağız, onu da konuşuyoruz yani, o ayrı bir konu değil yani.
Evet.
Ama aynı zamanda ekmek de buradan çıkacak. Nasıl çıkacak? Bir örnek vereyim. Güney Kore'nin 1 kilogramlık ihracatı, 1 kilo ihracatı 2,5 dolar.
Japonya'nın 4 dolar. Almanya'nın 4 dolar. Yani 1 kiloluk mal satıyorlar ortalamada. Biri 2,5 dolar, diğerleri 4 dolar kazanıyor. Türkiye kaç para kazanıyor Melis Hanım? 1 doların altında. Aradaki fark işte o bilgi, aradaki katma değer şey olmuyor. Durup dururken olmuyor. Bu tip teknolojileri kullanıyorsunuz. İçine daha fazla bilgi katıyorsunuz. O yüzden öbürü sizden 2,5 kat daha pahalıya, daha zengin oluyor. Öbürü 4 kat daha zengin oluyor. Aradaki fark bu. Ekmek nasıl buradan çıkacak cevabı bu. Nasıl çıkacağın cevabı bir tane Netflix'in Türkiye'deki bütün borsa şirketlerine, borsadaki bütün şirketlerin 1,5 katı kadar değerde olması.
Evet.
Apple'ın sadece kasasındaki paranın değerinden bahsetmiyorum. Kasasındaki nakdin Türk borsasının tamamını satın alacak seviyede olması. O yüzden yani bu iş aslında o katma değer dediğimiz, para kazanmak dediğimiz, yeni istihdam yaratmak dediğimiz alanlar buradan çıkacak. Başka türlü çıkmayacak zaten.
Şahane özet oldu aslında, evet. Peki gençler nasıl tepkiler veriyorlar? Yani eminim ki çünkü onları yakalayan politikalar gençler için siyasette son derece önemli ve onlar kendilerini temsil edecek bir platform arıyorlar aslında siyasi zeminde.
Tabii tabii, yani bence o çok pozitif şu ana kadar sağ olsunlar. Her zaman onların desteğiyle ben en azından kendi siyasi hayatımın, ki Deva Partisi'yle beraber başladım. Deva Partisi'nin de başından beri, kendi siyasi hayatımın başından beri de onların desteğini, enerjisini, fikirlerini çok önemsiyorum. Onunla ilgili yürüyoruz zaten. Çok büyük bir destek var. Çünkü dediğiniz gibi ya bir dakika bizim konuştuğumuz konuları konuşuyor bu insanlar veyahut da ya işte Türkiye'nin yarınını düşünen, şu bizim içinde baskılandığımız kutunun dışına çıkabilen insanlar var diyenler var. Bizim grafiklerle arada grafikleri beğenmeyenler var ama zaten mesele genel merkez şeyin binasının. Onlar falan düzelir inşallah. Fikirlerini de veriyorlar ama esas mesele zaten oradaki görsellerin ötesinde bir sinyali yollamak. Yani arkadaşlar biz buradayız. Merak etmeyin. Bu memleketin geleceğini düşünen insanlar var. Siz de işitiyoruz. O mesajın gayet net bir şekilde duyulduğunu görüyorum her şeyde, her irtibatımızda.
Harika, çünkü az önce de dediğiniz gibi enformasyon artık dünyadaki en kıymetli şey ve bunun içinde teknolojik enformasyon da elbette çok büyük bir yer kaplıyor ve onlar sayesinde belki Türkiye daha kalkınmış ve daha refah dolu bir ülke olabilir. Az önce bir şey söylediniz, o dikkatimi çekti, onu sormak istiyorum size. Artık diğer ülkelere kıyasla, yani onların yaptıklarını yaparak ya da daha doğrusu teknolojik dönüşüm anlamında onlara yetişme noktasında gerideyiz ve bizim adım atmak yerine sıçramamız gerekiyor dediniz.
Doğru. Takip değil sıçrama. Doğru.
Bu evet, takip değil sıçrama olayı sizce biraz ütopik bir şey mi yoksa aslında bunu gerçek kılabilir miyiz doğru stratejilerle?
Yok, hiç ütopik değil. Şöyle 15 sene önce cep telefonu yoktu. 25 sene önce doğru düzgün internet yoktu. 10 sene önce blokzincir yoktu.
Doğru.
Yani vardı da çok erkendi. Yani 5 sene önce bile zaten pek bilen falan yoktu bu işleri. Bakın bunların hepsi hayatımıza yeni giren ve ciddi hacme ulaşan şeyler.
Evet, evet.
Bakın kripto para sadece Bitcoin. Sizin kanalınızla alakalı olduğu için söylüyorum. Bitcoin'in piyasa değeri Türkiye'nin milli gelirinden daha fazla.
<chuckles>
Şimdi bu alanlar yeni oluşuyor değil mi? Yani yeni oluşan bir sürü alan var ve biz bunları yakalayabiliriz. Bunlar oluşuyor. Yapay zeka dediğimiz konu görece yeni bir konu. Yani tabii eskiye dayanan akademik çalışmalar var ama bu işin artması. Büyük veri dediğimiz alan yeni şekilleniyor. Bütün bunlar yeni şekilleniyor. Bunlarda bir oyuncu olma ihtimalimiz var. Ha tabii ki mevcut zihniyetle değil. Tabii ki daha özgürlükçü, daha dünyaya açık, daha evrensel kalitede eğitim veren bir zihniyette olacak bunlar. Yani tabii ki durduğumuz yerde yapamayacağız. Ama odaklanma açısından bu şekilde. Gene bir eski örnek vereyim. Bir tane Demirel örneği verdik, bir tane Özal örneği verelim. Şey olmasın, gönlü kırılmasın. Özal Başbakan olduğunda Türkiye'nin telefon sistemi analogdu. Doğru düzgün telefon yoktu. Birinci dönemin sonunda Türkiye Avrupa'nın en modern telefon sistemine sahipti. Çünkü geriden gelirseniz küt diye dijital santralleri koyabiliyordunuz. Bazen geriden gelmenin bu tip avantajları da olabiliyor ama ne varsa vizyon varsa.
O, evet. Gerçekten bu bakış açısıyla hiç bakmamıştım. Doğru söylüyorsunuz. Tabii ki vizyon son derece önemli. Onu atlamayalım. Şunu soracağım size, az önce blockchain dediniz. Bir siyaset adamı olarak blockchain neden bu kadar kıymetli? Anlatabilir misiniz seyircilerimize? Biz hep anlatmaya çalışıyoruz ama belki sizin kanadınızla.
Siyaset adamı deyince şey.
<chuckles> Ama yani şu an durduğumuz yer olarak söylüyorum.
<laughs> Peki. <chuckles> Evet. Peki.
O anlamda.
İki açıdan çok kıymetli. Şimdi birincisi o iş bir teknoloji, gene teknoloji değil zihniyet demiştim hatırlarsanız sohbetimizin başında. O iş bir teknoloji meselesinin ötesinde bir zihniyet meselesi, bir güven mimarisi ve pek çok açıdan aslında nasıl iş yaptığımızı değiştiren bir şey. Hatta ben bu hafta Dünya Gazetesi'ndeki köşemde merkeziyetsiz finansı yazdım. Oradaki bütün argümanda yani her şey böyle olacak değil, her şey blok zinciri olmayacak ama her şey merkeziyetçi de olmayacak. Bazı alanlar buna çok uygun, bazı alanlar değil. Ama bu aynı zamanda bir yönetim felsefesi olarak da bunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Birincisi bu. Yani zihniyet açısından bu dağıtık, desantralize, merkezi olmayan, ademi merkeziyetçi yaklaşımı bir benimsememiz lazım. İlginç bir şekilde de bu merkezi olmayanın doğru düzgün bir Türkçe ifadesinin olmaması da çok enteresan. Yani zihin yapımızda böyle bir şey yok.
<chuckles> Böyle kodlanmamış o zaman.
Desantralize diyoruz, ademi merkeziyet diyoruz, merkeziyetsiz diyoruz ama doğru düzgün bir kelimemiz yok. Çünkü ihtiyaç duymamışız değil mi o kelimeyi icat etmeye?
Bugüne kadar, evet, evet.
Şimdi birincisi bu, zihniyet.
<chuckles>
İkincisi teknoloji meselesi. Yani bu yeni şekillenen alanlarda Türkiye'nin agresif bir şekilde ilerlemesi lazım. Çünkü bu ticaretin finansmanından tutun, belli noter hizmetlerine kadar uzanan çok geniş bir alanda kullanılabilecek bir teknoloji malum. O yüzden bunu aşina olması lazım Türkiye'nin ki hem kendisi kullansın hem de oluşumunda gerçekten önemli aktörlerden bir tanesi olsun.
Peki, siz eminim ki çok daha önemli bir gözlem noktasındasınızdır bize göre. Bu merkezi olmayan yapılar tüm devletler için bir tehdit oluşturabiliyor aslında. Çünkü çok uzun süre gelmiş bir merkezi yapıdan bahsediyoruz. Hem de tamamen ciddi merkezi bir yapı. Şimdi bu merkezi olmayan yapılara o yüzden sadece Türkiye özelinde de söylemiyorum. Dünya ülkelerini ne kadar korkuttu ve şimdi ne kadar buna entegre olmayı başardılar sizce?
Çok doğru bir soru. O da bence başaracaklar. Yani böyle bir süreç aslında bu. Yani çünkü kaçınılmaz bir süreç devam ediyor. Herkes birbirine karışıyor.
Başarmak zorunda mı kalacaklar acaba günün sonunda?
Biraz öyle. Öbür tarafta kendisini birazcık esnetmek zorunda kalacak. Çünkü bir tarafın ana akıma doğru geliyor olması lazım. O yüzden devletlerde bir şekilde bir konuşması lazım. Çünkü hala demokratik otorite bazı demokratik olmayan ülkelerde ama demokratik otorite de milli devletlerde, değil mi? Öbür taraftan devletlerin de buna birazcık alışması lazım. Orada tabii bir otorite kıskançlığı var. Çünkü yapı itibariyle ya sen boş ver, biz kendi aramızda hallediyoruz bu işi, sen boş ver diyorsunuz aslında. O yüzden onun şekillenişi hakikaten çok ilginç olacak. Birazcık şey gibi, 150 sene önce sanayi devrimi gibi, değil mi? Yani hayatınıza tren gelmiş, telgraf gelmiş, her şey değişmiş. Ne yapacaksınız? Telgraf olmayan bir dünyada telgrafın olmasını düşünsenize. Tren olmayan bir dünyaya trenin gelmesini düşünsenize. Hayat ne kadar hızlanıyor. Yani 2 haftada gittiğiniz yeri bir günde gidiyorsunuz. 3 haftada haber alamadığınız yerden 10 saniyede 5 dakikada haber alıyorsunuz. Yani her şey değişiyor. Benzer bir, ya bu tip teknolojik değişimlerin zaten şaşmaz bir kaidesi var, değil mi? Önce teknoloji değişiyor. Sonra ekonomi, sonra toplumsal yapı ve siyaset değişiyor. Aslında yaşadığımız da bu. Teknolojik değişim geldi internet ve cep telefonuyla. Ekonomide ciddi değişiklikler var. Elektronik ticaretten online bankacılığa kadar. Toplumsal yapı değişiyor. Televizyon izlemiyor insanlar, ekranlara bakıyor ya da işte Twitter'dan birbiriyle tanışıyor, konuşuyor. Siyasetin de buna ayak uydurması lazım. Siyaset çok gerilerden geliyor. Allah selamet versin. Daha fark edecek bunu yani. O yüzden orada bir şey olması kaçınılmaz. Hafif
Siyaset nasıl değişir sizce peki?
Efendim?
Siyaset nasıl değişir sizce?
Siyaset daha demokratik olmak durumunda, daha esnek olmak durumunda, daha hızlı tepki vermek durumunda, daha şu kibir kulesinden bir inmek durumunda, halkın arasında bir karışmak durumunda. Yapması gereken çok fazla şey var. Yani eskiden bir gencin bir partinin üst yetkilisiyle paldır küldür konuşması çok zordu. Bugün Twitter üzerinden çok rahat. Üslup da çok rahat. Öyle de olması lazım. Demek ki o kibir kulesinde oturanlar bir zahmet bir aşağı inecekler. Yani bir şey vatandaş olduklarını bir hatırlayacaklar. O açıdan çok pozitif buluyorum.
Evet, teknoloji bunu sağlayacak dediğiniz gibi. Çok teşekkür ederim.
Tabii riskleri de var yani. Böyle her şeyi de güllük gülistanlık diye anlatmayayım yani. Çünkü mesela hepimizi de ya da çoğumuzu da yankı odalarına hapsediyor. Öyle bir riski de var. Mesela sosyal medyanın algoritmalarının nasıl çalıştığı o anlamda çok şey ki bence denetime açılması gereken bir husus. Dezenformasyon anlamında. Dezenformasyona çok açık. MIT'nin, Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nün bir haberine göre, bir araştırmasına göre yalan haber gerçek haberin 6 kat hızlı yayınlıyor. Yalan haber bir mesele. Polarizasyon, kutuplaşma başka bir mesele. Bizi yankı odalarımıza hapsediyor. Hepimiz birbirimizi beğenen insanları beğeniyoruz falan. Aa, sesim ne kadar yüksek çıkarsa o kadar daha fazla beğeni geliyor. Ne güzel, ben abuk sabuk şeyler yazayım'a doğru gidebilir yani. Ya böyle riskleri de var ama toplamda hakikaten demokratikleştirici, hür konuşmayı arttırıcı bir etkisi de var.
Aslında az önce konuştuğumuz vizyonla ilgili zannediyorum. Yani sosyal medyayı da vizyonlu kullandıktan sonra verimini alabiliyoruz. Teknolojiyi de aynı şekilde. Dediğiniz gibi diğer türlüsü aslında dezavantajları da birbirine bağlıyor. Artık yavaş yavaş sonlandıracağım. Söylemek istediğiniz şeyler var mı seyircilerimize?
Çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için. Ben Türkiye için her zaman pozitifim, iyimserim. Onu arkadaşlarımıza söyleyeyim. Hakikaten zor günlerden geçiyoruz. O çok aşikar. Fakat Türkiye'yi şöyle düşünün arkadaşlar. Sırtında 30 kiloluk bir çuvalla koşmaya çalışan birisi gibi düşünün. Mevcut idare bizim sırtımızdaki çuval. Onu bıraktığımızda çok hızlı koşabiliriz. Ondan sonra da gerçek meselelerimize inşallah odaklanma imkanımız çok rahat bir şekilde olacak diye düşünüyorum. Melis Hanım, sizin nezdinizde de beni konuk ettiğiniz için kanalınıza da çok teşekkür ediyorum.
Biz çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Şahane sohbet oldu. Tekrar konuk ederiz umarım sizi. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Memnuniyetle.
Evet, çok değerli bir konuğum vardı bugün. Burak Dalgın'la birlikteydik. Aslında siyasi kanadın bu dünyaya nasıl baktığını biraz görmek vasıtasıyla bu sohbeti yapmak istemiştik. Hakikaten de öyle oldu. Aslında siyasi hamlelerle de Metaverse ve NFT dünyası daha da renklenip aslında daha doğru tanıtılabilir. Bunu Burak Bey bize anlatmış oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi izleyenler, dinleyenler, yorumlar için. Abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hatırlatmasını bir kez daha yapmak istiyorum. Sizlere çok daha kolay ulaşabilmemiz için. İyi akşamlar, iyi hafta sonları, hoşça kalın.